Yaz mevsimine sayılı günler kala kış sporu tutkunları da Palandöken'e akın ediyor. Binlerce metre yükseğe tırmanan sporcular hala karlı olan pistlerin tadını çıkarıyor.
Mayıs ayının ortasında Palandöken'in zirvesine çıkıp karlı pistlerde doyasıya kayak yaptılar.
Palandöken'de 3 metreyi bulan bir kar kalınlığı var. Asfalt yola kadar da kesintisiz kayak yapma imkanı var.
Türkiye'nin kış turizmi merkezlerinin başında gelen Erzurum Palandöken Kayak Merkezi yaz mevsimine sayılı günler kala cazibesini koruyor. Pistlerinde hala kar olan ve kayak yapma imkanı sunan merkeze kayak tutkunları akın ediyor. Sezon bittiği için mekanik tesislerin kapatıldığı merkezde dağ kayağı yapmak isteyen sporcular zirveye tırmanıyor.
Dağ kayağı dağcıların kullanmış olduğu kayak disiplini diyelim. Ya da kayakla dağcılığın birleştirilmiş hali diyelim.
2 saatlik yürüyüşün ardından zirveye ulaşan sporcular yaklaşık 3 kilometrelik karlı pistin tadını çıkartıyor.